Uyarı: Bölüm boyunca fazlaca Atatürk ilke ve inkılaplarına maruz kalabilirsiniz. Eğer Atatürk'ün düşünce yapısına alerjiniz var ise cildinizde kaşıntı, kızarıklık ve boğaz kuruluğu gibi semptomlar gözlemlenebilir. Merhabalar güzel ülkemin güzel insanları. Sıcak Patates'e hoş geldiniz. Bugün çok yakından tanıdığınız <laughs> bir hanımla beraberiz. Ceyda'cığım hoş geldin.
Merhabalar. Bence beni unutmuş olabilirler. Çünkü araya başkaları girdi.
Evet, biraz kara kediler girdi ama onları hemen def ettik.
Evet. Her zaman buradayım. Sıcak patatesin Joker konuğu.
Ama biz, biz seninle ama şey hep konuşmayı hedefliyorduk. Böyle daha böyle eğlenceli. Biz neden böyle ciddi şeylere girdik onu da bilmiyorum. <laughs> Seninle böyle bir <laughs>
Evet. Ama mecbur kaldık biraz. Hayat bizi buralara sürükledi de diyebilirim.
evet, bir ciddiyet yumağı içindeyiz şu anda seninle.
Evet. Bir de ben demişim ya, yeter artık ciddileşelim. <laughs> Yani asla kabul edemiyorum.
Evet. Ya aslında biliyorsun ben bu programı oluşturacağım zaman hep böyle keyifli konular gerçekten olsun ve hani gündemden de uzaklaşmaktı böyle. Ama maalesef dış etkenlerden dolayı bunlar çok mümkün olamıyor. Bir de biz de bunlara da kayıtsız kalamıyoruz. Elimizde değil. Çünkü susmayı bir meziyet olarak görmeyen bir tavrımız da var Ceyda'cığım.
Kesinlikle. Susmamamız da gereken şeyler var. Ama olsun, bazen de eğlenmek lazım.
Katılıyorum. O zaman bugünkü temamızı da açıklayalım. Bugünkü temamız umut.
Harika bir konu.
Peki Ceyda'cığım sana sorarım. En son ne zaman umutlandın? Mesela çok hani büyük olaylar düşünme gerek yok. Hani bir şey görmüşsündür sokakta yürürken ya da bir televizyonda bir şey görmüşsündür, sosyal medyada olsun, bir film izlerken falan ya da kendinle ilgili de olabilir.
Ya ben böyle birazcık ufak şeylerden çok anlam yükleyen birisiyim. O yüzden ben herhalde her gün <laughs> bir şeylerden umutlanıyorumdur ya. Ufak tefek gördüğüm. Hani bir sürü kötü şeyin arasında güzel bir şey görsem ondan umutlanırım. O yüzden benim için çok sık bu sorunun cevabı.
Ben de şey dersin düşürdüm en son zam aldığımda hani. <laughs>
<laughs> Yok ya, böyle maddi şeylerden çok umutlanmıyorum da. Daha böyle genelde manevi oluyor.
Evet, seni test ettim ve geçtin.
Umut sende de öyle bir şey canlandırmıyor mu ya? Umut deyince bende hep Duygusal konular var.
Kes- Kesinlikle ve ben bu arada ben bahar benim için umut demek. Bak bu şey hani içim bir iyi do hislerle doluyor böyle. Her şey çok güzel olacakmış gibi böyle içimden hani şey olur ya böyle. Evet, ben artık baharda şunlara başlayacağım. Yürüyüşlere çıkarım.
Evet.
Sahilde koşarım. Hani bunlar bile benim için bir şey. Hani kendinle ilgili bir şey.
Çok katılıyorum. Hatta işte yıl, yeni yıl. Öyle bir şeylere anlam yüklüyoruz. İşte tatil. Bunların hepsi benim için de umut ya.
Evet, böyle bir milat koyuyorsun ve umutlanıyorsun, hedef koyuyorsun. Peki sence insanlar ne zaman umutsuzlaşıyor?
İnsanlar bence umut edip karşılığını bulamadığı zamanlarda umutsuzlaşıyor ve bu maalesef biraz sık oluyor bizim ülkemizde.
Hı hı. Evet.
Çünkü günlük hayatını etkileyen bir sürü olumsuz şey olduğu zaman hani bu özel hayatınla ilgili de olabilir, böyle daha genel etkileyen, hepimizi etkileyen şeyler de olabilir. Böyle hep şey diyoruz yani, tamam bu sefer böyle oldu, bir dahakine olmayacak ve bir dahakine olduğunda ister istemez umutsuzlaşıyoruz.
Yani şey mi bu? Eee, kötü şeylerin sıklıkla ve böyle çok güzel bir istikrarla olması aslında bizi umutsuzluğa sürüklüyor.
Evet, yani ben bir kere de olabileceğini düşünmüyorum ya. Çünkü çok müsaitiz yani böyle bir şeylere hep iyi olacağına inanmaya.
Hı hı.
Ama ne kadar üst üste olmazsa <laughs> o zaman umutsuzlaşıyoruz işte.
Ya zaten evet, hani bir kere olsa iki kere olsa takmaz ama sürekli olunca insanı bir de depresyona da sürüklüyor. Hani her sabah uyandığında "Ya zaten üf, hiçbir şey yolunda gitmiyor ki" deyip hiçbir şeyden umut yo- bağlamıyorsun. Hiçbir şeyden zevk alamıyorsun, keyif alamıyorsun.
Tabii canım. Yani pandemi zamanı mesela işte aslında ne kadar zor bir süreçti ama işte ne bileyim bir lahmacun yapmak herkese bir an o geldi işte, ondan bir umut ettik yani böyle bir eğleniriz evde bir aktivite olur diye.
Evet, ekmekler yapıldı.
Ha, aynen bitki bitki besleyenler oldu. Değişik değişik bir sürü hobi edindi insanlar. Onların hepsi birer umuttu yani, hayat daha güzel olur mu umudu belki.
Katılıyorum. Yani kötü durumda bile bence insan umutlanabiliyor yani. Bunun içinde bu güç var. Ama sürekli işte böyle depresif takılmaktan dolayı galiba bunu göremiyoruz. Sana bir başka bir sorum var. Biraz daha yine toplumsal bir soru. Yani umut peki sence kişisel bir duygu mu yani? Yoksa toplumlar içinde bir güç kaynağı mı?
Kişisel de toplumsal da bence her ikisi de ya. Yani çünkü sonuçta bazı şeyleri sadece kendimiz için istemiyoruz. Kendimiz için beklemiyoruz.
Hı hı.
Yani hepimizin iyi olmasını umut ettiğimiz birçok konu oluyor. Ya bu illa böyle bizim şu an içerisinde bulunduğumuz durum gibi değil de yani iyi bir durumda olsaydık da başka şeyleri umut edecektik. Belki daha iyisini ya da daha farklı bir şeyi. Ama toplumsal olanlar biraz daha böyle Değişik bir hissiyat yaratıyor bende. Daha böyle bir birlik duygusunu.
Evet. Daha güçlü hissediyorsun.
Evet evet. Yani başkalarının da aynı şeyi umut ediyor olduğunu bilmek bence birazcık e, güç veriyor.
Yanında bir insanlar var. Bundan keyif almak. Bir de şey de var aslında. Senin, eee, umut ettiğin o küçük şey aslında büyük toplumu etkiliyor olabilir, anladın mı? Bunun hani domino etkisi olabilir iyi anlamda. Böyle bir şeyi de var. Senin o küçücük yaptığın şeyler toplumu etkileyebilir.
Tabii tabii. Yani zaten biraz da hayal kurmakla da et, ilişkili bence umut etmek.
Hı hı.
Yani aslında bazen hayallerimizi kısıtlıyoruz ya, o zaman umut edecek çok bir şey de kalmıyor ama ne kadar büyük hayal edersen onun da gerçekleşmesine o kadar umut ediyorsun.
Evet. Peki sence hani bir stratejilerin var mı senin? Zor zamanlar geçirdiğin zaman hani umudunu kaybetme eşiğine gelmişsindir ya da kaybetmişsindir de belki. Hani o durumdan nasıl kendini kurtarıyorsun?
Ya ben biraz yok sayabiliyorum. <laughs> Yani güzel bir özellik bence. Hani bir ondan uzaklaşabiliyorum.
Evet.
Başka bir şeye ilgimi vermeye çalışıyorum. Beni mutlu eden şeylere. Ya bazen bu tabii ki sağlıklı <laughs> olmasa da yemek. Bazen işte ne bileyim müzik. Bazen bir aktivite buluyorum. Ya da işte hiçbir şey yapmayıp böyle boş bir şey izlemek beni böyle bir, o sıradaki düşüncelerimden arındıran bir <laughs> aktivitedir mesela.
Güzel. <chuckles> Ben mesela çok takarım. E, çok takarım. Bir de o yani uyuyamam yani. Bu bende çok değişik bir etki yaratıyor ama bende de şey var. Onu böyle dibine kadar yaşayıp sıyrılma. Hani böyle kabuk atıyorum.
Hmm.
Ölü deriyi atıyorum. Tekrar yeni bir deriyle sanki çıkıyorum gibi. Öyle oluyor yani bende. O böyle iyice o şeyi yaşayacağım.
Evet, seninki de mantıklı aslında.
Ben de böyle bir manyağım.
Yani sonuçta kurtulup yok ediyorsun o sorunu.
<chuckles>
Ben de bazen kalıyor <laughs> arkada.
Aslında evet, ikimizinki de pek doğru değil gibi de. <chuckles>
Evet. <laughs> Yine ikimiz bir adam edemedik.
Ay, bir psikolog falan varsa ulaşsın lütfen. <chuckles> Peki sence, eee, sadece Türkiye değil, dünyadaki gençlik sence umutlu mu? Yoksa umutsuzluk daha mı böyle baskın görüyorsun dünya genelinde?
Bence umutlu ya. Ee, çünkü ya biraz değişik tabii ki yani eski bir nesle oranına bakarsak ama onların umudu biraz daha farklı yönde ama güzel bence ya. Yani çünkü sonuçta ellerinin altında çok fazla imkan var. Çok farklı şeyler yapabilirler. Çoğu yani farkında olmayan bir kısım da var elbette ama bence yine bir çoğunluğu umut vaat ediyor diyebilirim. Sence?
Evet. Ben de katılıyorum. Bir de çok iyi bir enerji alıyorum ya. Hani ba- tabii bazen yeni nesile çok kızsam da, sinir olsam da ya bazen diyorum helal olsun yani bu kadar dünya çok kötüye gidiyor.
Evet.
Yani ekonomi Dünyada savaşlar oluyor. Buna rağmen hani hoşuma gidiyor ya bu yaşam enerjileri, yaşam tutkuları.
Aynen aynen, enerji aslında dediğim. Yani mesela eskiden olaylar biraz daha böyle şeye e, olumsuza sürüklemeye daha yatkındı ama şu an böyle çok fazla alternatif şey var ya insanların yaptığı ya da yapabileceği.
Hı hı.
Yani işte kötü bir olayın içinde bile bazen gençlerin çok farklı yönlere çevirerek bunu böyle işte ne bileyim sanatla işte başka şeylerle güzelleştirebildiğini görüyorum. Beni mutlu ediyor aslında bunlar.
Beni de kesinlikle. Peki Türkiye'deki gençlerimiz için umutlu bir geleceğe nasıl sahip olunur?
Birlik olarak olunur ya. Başka bir yolu yok bence şu anda.
Katılıyorum. Yani bence böyle hani bir tek yürek, yani tek mentalite, tek akıl olması gerekiyor gibi hissediyorum ben de.
Evet. Bir de birbirimizi anlamaya çalışmak, bence ondan biraz yoksun kaldık son zamanlarda. Yani bencillik mi bu?
Hı hı.
Bencillik diye adlandırabilir miyim bilmiyorum ama kendi fikrimizden olmayanı anlam anlamıyoruz yani, böyle hepimizi katarak söylemeye çalışıyorum.
Evet.
O yüzden herkesin birbirini anlaması lazım. Hani düş, farklı fikirlerin birbirlerine düşman olmadığını, olabileceğini kabul ederek biraz ilerlememiz lazım.
Ya bu kadar ama kutuplaşmanın içinde insanlar bence içine çok büyük mücadele veriyor. Yani tetikleneceğin şeyler olabiliyor çünkü sürekli empoze ediliyor sana haberlerde, sosyal medyada, ya billboardlarda bile.
Evet,
Ya bunlar sürekli hani bilinçaltımıza yerleştirmiş. Bir şeyde bile tetiklenebiliyoruz. Bu kıvama getirdiler. Ama bunlara rağmen hala işte bir kenetlenebiliyorsa bu insanlık, bilmiyorum. Gerçekten umut vardır diye düşünüyorum. Umutlu bir geleceğe sahip olmaları için gençlerin yani ya da bizlerin de sabır. Bir şeyler düzelebilir yani onun sabrı hani. Bu böyle sürmeyecek gibi.
kesinlikle. E, tarihte de onlarca örneği var yani. Hani en umutsuz gibi görünen zamanlarda aslında bir şekilde çıkılmış.
Tabii ki. Aynen öyle. Peki Atatürk'ün bir sözü vardır. Bütün ümidim gençliktedir. Eee, sana, senin için ne ifade ediyor? Duygularını almak isterim. <chuckles>
Ya tabii ki atamızın her sözü gibi bu da çok kıymetli ve her dönem için haklı bir mevzu yani. Hani şu anda biz bile artık böyle o gençliği geçirmiş sayılırız. Yani şu anki üniversite nesli ve yeni mesleğe başlayacak gençlerin bence vizyonu, işte toplumsal bakış açısı ve bu konuda yapabildikleri gerçekten geleceğe yön veriyor.
Hı hı.
Yani şu an yaşadıklarımız da dahil olmak üzere. Normal bir zamanda bile hani yapacağımız iyi şeyler, işte teknoloji alanında, sağlık alanında yapabileceğimiz her şey o sıradaki, o dönemdeki gençlerin potansiyeline bağlı.
Katılıyorum ya. Bu kadar hani Birçok imkansızlığın içinde ya bu arada hani bizim ülkemiz çok yani fırsat yok ülkede yani kim ne derse desin bir Amerika gibi falan değiliz yani. Ve buna rağmen çok güzel hani şeyler yapılıyor bilimde, sanatta ve kötü haberlerden dolayı biz tabii bunları çok göremiyoruz. Ya da sporda da çok kaliteli sporcular var yani genç.
Evet.
Bunları göremiyoruz. Ama yani.
Tabii tabii. Hatta spor yani çok güzel örnek olduğu için bir girmek istedim.
Hı hı.
Böyle yani çok başarı duyuyoruz aslında son dönemlerde farklı farklı spor dallarında ama onda bile bir kutuplaşmaya gidiyoruz. İşte ondan bir kurtulmamız lazım. Yani başarıya sadece evet sen bu dalda başarılısın ve bizim ülkemizi temsil etmişsin. Yani tebrik ederim diyebilmek lazım. Hani başka yerlere çekmek işte o kişinin özelliğiyle, o takımın görüşüyle, arka planda yaptıklarıyla bir ilgilenmeyelim ya. Bir yani spor bizim için kıymetli bir şey. Bir, ülkemize bir başarı gösterilmiş diyebilelim.
Bunu zaten voleybolda çok gördük. Yani beni en çok sinir eden şeylerden biri de oydu. Hani bir de şey var bizde. Bir tane maçı kaybetsin dünyanın en kötü takımıymış gibi yerden yere vuruyorsun insanları böyle. Hani emek, hiç emeğin kıymetini bilen yok yani. Ve bu da bilmiyorum yani o insana çok demotive ediyor ya. Genç insanlar var bu şeye başlamış. Benim çok moralim bozulurdu böyle hevesim kaçardı.
Kesinlikle.
Benim düşünsene sen milli takımdasın bir de. Ve sen maçı kay bu olabilir.
Aynen.
Hayatta da her şeyi başarmıyoruz ya. Kaybetmişsin ve senin için böyle saçma sapan tweetler atılıyor böyle.
Tabii tabii. Ya aslında bak başta konuştuğumuz şey gibi o yirmi yaşındaki sporcu umut ediyor yani hani kariyerinde çok daha iyi bir yere gelmeyi, o maçı kazanmayı, belki o sayıyı almayı yani çok daha ufağa da indirgeyebiliriz. Ve her seferinde işte olmadığı zaman insanlardan aldığı tepki o umudu kırıyor ya. Ve onu tekrar toplaması bazen zor olabiliyor insanlar için.
Ya bizim Türkiye'de bu çok var ya böyle Amerika'da çok zorbalık var diyorlar da biz de çok yapıyoruz. Çok yapıyoruz hem de.
Hı hı.
Hani tanımadığımız insanları, hayatında neler yaşadığını bilmediğin insanları deli gibi yani kötü sözler söyleniyor. Senin bana bir sorun var mı? Eminim sen hazırlanıp gelmişsindir dersine çalışıp.
Evet, seni zorlamayı çok seviyorum biliyorsun.
<laughs>
Şimdi biraz daha böyle felsefik bir soruyla geleceğim sana bu sefer.
Peki.
Sence bir gün her şeyin değişeceğini bilerek mi umut ediyoruz yoksa değişmese bile içimizdeki ışığı korumak için mi?
Evet, güzel soru. Yani süreç mi diyorsun, sonuç mu gibi bir soru sanki bu.
Yani evet.
Benim galiba şey ya, bir gün her şeyin ben düzeleceğine inancım varsa bir şey için umut ederim. Ya yoksa ben şey değilimdir hani cidden hani bu şey gibi de ya böyle ha, tıp kazanacağım diye umut ediyorsun tamam mı?
Evet.
Ama abi belli yani <laughs> denemelerden, <laughs> puanlardan.
Ya da çalışmıyorsun.
İçinde de bir ay içinde de bir ışık var tamam mı?
Evet.
Güzel o ışığı tutmak tabii ki de. Ama hani o biraz şey gibi ya hayalperestliğe giriyor.
O yüzden ben hani inanmayacağım hiçbir şeye, yüreğimden inanmayacağım hiçbir şeye umut etmiyorum.
Yani biraz gerçekçisin bu konuda.
Evet. Evet, severim bu arada hayal kurmayı.
Mantıklı ya.
Çok severim ama isterim yani bir Oscar ödülü almış bir şey gibi kendimi görmeyi. Ama bunlar tabii hayal. Senin dediğin şeye cevabım e, sonunun iyi olacağı şeyi umut ederim.
Galiba ben de ya sorarken biraz süreç de olabilir gibi gelmişti bana. Çünkü bazen umut etmek de iyi geliyor. Ama dediğin gibi ya sonucun iyi ol olmayacağına emin olduğum şeye umut etmek daha da düşürebilir insan.
Evet. Aynen. Şu an olan olaylar gibi yani. Bir şeyler illaki güzel olacak. Bu nasıl olur bilmiyorum gerçekten. Ama ben inanıyorum. Hani cidden nasıl olabileceğini bilmiyorum.
Ben de inanıyorum.
Hani aklım bu kadar ermiyor. O kadar hani öngörülü değilim. Çok şey bakamıyorum. Analiz yapamıyorum ama ben inanıyorum.
Ben de inanıyorum. İnancımızın kaynağı da bence işte birbirimiziz. Bizim gibi düşünen başka insanlar, umut edenler.
De biz bu toprağın insanıyız. Ya bu toprağın insanın başına her şey gelmiş, anladın mı? Yani bu ilk değildi mesela. Ve son da olmayacak.
Evet.
Yani bir yüzyıl sonra başka şey de olabilir. Ya sürekli aslında sorunlarla e, karşılaşabiliriz. Ama bizim aslında bunları düşünmekten ziyade hani problemi nasıl çözerim? Umut orada bence devreye giriyor. Sen problemi çözeceğine inancın ve bir çözüm yöntemin varsa bunun peşinden gitmek lazım. Hani sürekli ay ah böyle oldu, bah böyle oldu, ne olacak değil de aksiyona geçmek aslında. Çünkü gerçekten şu an bir çok umutsuzluk empoze ediliyor. Bir nefret topluluğu, dediğin gibi bir kutuplaşma böyle. Herkes böyle bir kimlik, etiket peşinde gibi hissediyorum.
Evet, bir de böyle durumlarda bence doğru olduğuna inandığın şeyi de savunmak lazım.
Ay kesinlikle.
Onun peşinden gitmek lazım. Çünkü hani evet kötü bir şeyler oluyor ama yapabileceğim hiçbir şey yok deyip böyle umursamamak. Belki de hani bunu akışa kendini kaptırıp böyle devam edeceğine e, inanarak yani o umudunu kaybetmek aslında gerçekten onun öyle gitmesine sebep oluyor. Hani illa böyle demiyoruz kimse böyle bir Atatürk daha çıksın, sen ol, o olsun.
Hı hı.
Yani zaten onun olmayacağını biliyoruz ama en azından hani fikrini beyan et. Belki e, bilmeyen biri, farkında olmayan birine dokunabileceksin ya bir şekilde. Ki bunu yapabileceğimiz birçok mecra var, birçok ortam var şu anda. Bunun için yapabileceğin ufak şeyleri bile yap yani. Elinden geleni yap en azından.
Katılıyorum. Ya bu zaten bu böyle olmalı. Ya mesela umutsuzluğundan dolayı hani sürekli ben niye burada doğdum? Ben biz de diyoruz bu arada. Hani lanet olsun diyorsun yani ben bu çağ insanı değilim ama bu bu çağa denk geldim, bu coğrafyaya denk geldim. Bunu ben de çok yapıyorum. Çünkü bazen hani geliyorlar insan ama ya sonra biraz tabii sakinleşiyorsun ve kendine güveniyorsun. Diyorsun ki ben doğru inandığım şeyler var ve ben bunun yolundan gideceğim. Hani şu an mesela çok anlam karmaşıklığı var, kavram karmaşıklığı.
Evet.
Herkes her şeyi bir yere çekiyor ama senin aslında niyetin, enerjin iyiyse bunlara müsaade etmeyeceksin. Yani kalbindeki O iyiliği ve etik değerlerinin sınırlarında ilerleyeceksin bu umut yolunda da. Ben öyle düşünüyorum.
Katılıyorum.
Çünkü şu an her şeyi bir yere çekiyorlar ve bu da beni çok rahatsız ediyor.
Çok güzel konuştun.
Binlerce etiket, binlerce tanım var şu anda.
Kesinlikle.
Ben böyle hani intihar eşiğinde olan gençleri bile görüyorum ve çok üzülüyorum. Ben onlara aslında şunu söylemek istiyorum. Bu duruma düştüğünde gerçekten biz bu toprağın insanıyız ya. Cumhuriyetin nasıl kurulduğunu hatırlayacaksın. Bak bu kadar basit. Ya biliyorsun sen de Atatürk'e ordu yok dediler, kurulur dedi. Para yok dediler, bulunur dedi. Düşman çok dediler, yenilir dedi. Yani bu süreci hatırlamak lazım.
Evet.
Yani bu gerçekten yıkımın ucundaki bir ülke nasıl kurtuldu? Milletten güç aldı ve aslında bu millet nasıldı? Çok yoksuldu, okuma oranı çok az, çok baskıcı bir yöntem, yönetimin altındalar ve de uzun yıllar süren savaşlardan dolayı millet çok mutsuz, moralsiz ve çok yorgun. Ve büyük sıkıntı, buhran içinde yani. Peki o halk ne yaptı? İşte elinden gelenin fazlasını bu zorluk koşullara rağmen işte kenetlendi. İşte kadınlar cepheye kendileri silah taşıdı. Çocukları bile öldü yani. Çocuklar bile askerlere su yiyecek götürdü. Köylüler beraber işte dediğin gibi birlik oldular, mühimmat taşıdılar. Herkes elindeki son lokmasına kadar paylaştı yani. İşte pes etmedi, anladın mı? Yani bu bence güzel. Birlik olmak lazım. Birbirimizi ayrıştırmadan aslında.
Aynen öyle. Sonuçta iyi günleri de biz birlikte yaşadık. Hani hala da yaşayabileceğimiz potansiyelimiz var. O yüzden de hani bazen eksik kaldığımızı hissettiğimiz şeyler için sadece umut ederek bile belki bir eylem yapabiliriz kendi içimizde.
Katılıyorum ya. Zaten yani sokakta, evde, yani yüreğinde yani bunu hissetmek gerekiyor bence. Çünkü bu buhranlar her zaman gelir. Yani bu bu sadece Türkiye için değil bence. Sen başka bir yerde de bunu yaşayabilirsin. Ki bu arada hani mesela düşünsene Gazze'de olan olaylar gibi yani orada orada da kimse doğmak istemezdi o coğrafyada, o zamanda. Yani ama pe- şey olacaksın ya bence umutlu olacaksın ve bunun için mücadele edeceksin. Çünkü gelecek kaygısı insanın gerçekten vücudunda, ruhunda çok kötü reaksiyonlar veriyor. Seni hasta edebiliyor yani.
Aynen. Kesinlikle.
Yani pes etmemek gerektiğine inanıyorum ve hayatta sürekli bir zorluk var. Bölüm sonu canavarı asla bitmiyor. Sen bir oyuncu <laughs> olarak bilirsin. Çünkü seviye atladıkça daha da fenası gelmiyor mu?
Kesinlikle ya. Bitmez. Hep savaşacaksın.
Evet, mesela oyunu bitiriyorsun. Seri oyunsa ikinci oyun çıkıyor. Başka bir şeyler çıkıyor. Yani bu bitmez arkadaşlar. O yüzden sabırlı olacaksın, inancını yitirmeyeceksin ve bence bu durumlarda ben benim tavsiyem Atatürk'ü anlamak, Atatürk'ün Nutuk'u okumak mesela. Çünkü ya o kadar karamsar yani bir atmosferin içinde bir ışık olarak süzülmek yani bilmiyorum.
Böyle olabilmek önemli.
Evet, bunlar çok klişe gibi duruyor ama bence de çok önemli ya. Yani gerçekten hani Atatürk'ün birçok sözü, işte Nutuk'taki birçok e, olay şu anda ders çıkarabileceğimiz bir sürü şey veriyor bize.
Tabii.
O yüzden ara ara cidden bence de hatırlamak lazım. Hani biliyorum deyip e, geçmek değil de gerçekten bir hatırlamak faydalı oluyor bence de.
Evet ya, özümsemek ya başucu kitabı bence. Ya ben öyle düşünüyorum çünkü yüz yıl önce olan olaylar tabii yani şu an biz yaşamadığımız için algılayamıyoruz ama ya bunlar yaşandı ki biz bu şu an buradayız. Umudunu hiçbir zaman yitirmeyeceksin. Yani umudunu şu an yitirmiş ya birçok zaten şey gencimizin yurt dışına gitmesinin nedeni bu. Ülkede şey diyor yani ben çok iyi bir bilim adamı olmuş mesela, diyor ki burada kaynak yok diyor yani. O kadar üzülüyorum ki senin yetiştirdiğin e, öğrenci genç başkalarına hizmet ediyor şu anda.
Evet. İşte aslında amaç da sadece hani burada bulamadığı şeyi orada bulacağını umut ediyor olması. O yüzden de aslında bizim bir şekilde onu verebiliyor olmamız lazım ya.
Evet ya, bunu düşünsene yani kim gitmek ister ki ailesini, arkadaşlarını bırakıp başka bir yere? Çok radikal bir karar gerçekten. Tabii gitmek isteyen de olabilir ama hani gitmek zorunda olanlar için diyorum. E, zor bir süreç. Orada farklı bir kültür, kendini kabul ettirme, kabullenme. Ya kimse bunları yaşamak istemez yani. Ceyduş'um ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Senin de ağzına sağlık. Çok güzel hazırlanmışsın. Beni sıkıştırmadın ama çok güzel şeyler söyledin.
Gündem çok sıkıştırdığı için <laughs> ben de bir de vurmayayım dedim. Ama inşallah bir dahakine daha böyle bir gündem güzel olur da şöyle bir şakalı şukalı bir şeyler konuşuruz ya.
Evet ya, patatesi birazcık böyle daha kızdıralım istiyorum.
Evet ya, patates geri toprağa kaçıyor Ceyda, bir kurtar. Arkadaşlar o zaman teşekkür ediyorum ve şunu söylüyorum size. Düşünün çünkü henüz yasaklanmadı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.